Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir sizden gelenler videosu ile karşınızdayım. Herkese şimdiden iyi seyirler dostlar. İlk değerli takipçimizin oyunu Dede 1000X. Normal Dede 1000X. Bakalım güzel kardeş. Oo, güzel rakamdan girmiş bonusa. Nice. Nice. Dedeciğim bir maxin alabilir miyiz? Haydi oğlum dede. Kaldır kılıçları dede. Yetmez. Yetmez, böyle olmaz. Haydi büyüt. Arkadaşlar bu arada yayınlarda bas bas bağırdım. Kasibom üzerinden oynayan arkadaşlarımın videosu bunlar. Bilginiz olsun. Birazdan Kasibom'a nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağım. 7 tipin devam. 22 çarpan cepte. Artık bir kırmızı çarpan atar mısın şuraya? Çok güzel. Çocuk adam. Çarpansız geçti. Olur, burada da varız. 5 çarpan güzel. Var mı arkası? Yok. Allah Allah. Nasıl bir oyun bu ya? 5 spin 27 çarpan. Vardır, bir sürprizi vardır. Uzat. Lan uzat. Oha, 12 tane mavi çarpan. Yüzükle geldi arkası. Vur lan çarpana. Oy güzel. Ödül onlara. Nice. 29 çarpandan 126 bin. Olur. Arkadaşlar bas bas bağırdım. Kasibom'dan oynayan değerli takipçilerimin videolarını izliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kasibom'un RTF oranı yüksektir. Kazanma olasılığınız daha fazla arkadaşlar Kasibom'da. Haberiniz olsun. Google Chrome'a, Safari'ye cevdetiniz3.com yazarsanız Kasibom'un güncel linkine oradan ulaşabilirsiniz dostlar. Sağda solda paranızı kaybetmeyin. Telegram'dan günde 10 tane mesaj geliyor. Abi şuradan oynadım engellediler. Abi buradan oynadım engellediler. Kardeşim ben sana dedim mi git oraya diye? Demedim. Ama ben sana diyorum Kasibom'dan gönül rahatlığıyla oynayabilirsin. Arkasındayım kardeşim. Al. Yağmur gibi yağıyor çarpanlar. Buyur. Buyur. Cevdetiniz3.com. Giriyorsun bu siteye, Kasibom'un güncel linki var orada. Yatırım şartsız da çok güzel deneme bonusları var. Uzattı oğlum. Uzattı. Ananı satayım. Güzel. Güzel. 5 spin daha. 48 çarpanma. Haydi dede. Hop. Oldu, sarı mavi illaki gelecek. Nice. Var mı mavi kupa? Ananı satayım. Çok güzel oyun olmuş be. Ahmet'im. Ahmet'im düşme dönüşme oğlum. Bu nasıl bir kazanç lan Ahmet? Ahmet gel bize Ahmet oğlum. Yakala bir iki spin daha. Son spin.
Güzel kazanç. 400 bin lirayı gıdıklamışsın. Tebrik ediyorum kardeşim. Haydi bakalım diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız Sugar Rush 1000'den Max Win almış mı Kasibom'dan, alamamış mı? Hep beraber izleyelim. Herkese keyifli seyirler. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurup bir beğeni atarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Videoyu duraklat, beğen, izleme öyle devam et kardeşim. Ayrıca her akşam 11'de yayındayım. Ve bu yayınlarda durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Bilginiz olsun. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız akşamki yayınlardan haberdar olursunuz. Bolcana tahmin etkinlikleri ve nakit etkinlikler oluyor. Bilginiz olsun dostlar. Herkese şimdiden bol bol şans diyelim. 7 spin. Çakır'ım uzatır mısın? Alışkın değiliz böyle oyunlara biz. Bol bol uzatman lazım. Şeker geldi. Çarpan yok ama olsun. Olur oğulları. Güzel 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 güzel. Şuralar çok iyi oldu. Bir tane de uzattı mı? Bir tane de uzattı mı? Oldu bu iş Cevo. Oldu bu iş oğlum bu sefer. Oy balcan var. Hadi kırmızıyı da ver. 4 tane geldi skater. Anasını satayım. Nice. 12 spin uzattı. Uzatır oğulları. Güzel. Cevo bunu beğendi oğlum, beğendi. Eyvah 17 spin. Çarpanlar da çok güzel. Max win yazar burası. Arkadaşlar bu izlediğiniz oyun da Kasibom'da. Bilginiz olsun. Yatırım yapacak arkadaşlarımı gönül rahatlığıyla, bak gönül rahatlığıyla Kasibom'a gönderebiliyorum. Niye? Çekim veriyorsun hemen gönderiyorlar. Yalan dolan yok. RT oranı da yüksek. RT oranı bahsettiğim olay kazanma olasılığın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Google Chrome'a, Safari'ye cevdetiniz3.com yazıyorsun. Orada Kasibom'un güncel linki var. Gir Kasibom'a gönül rahatlığıyla oyna ya. Dolandırılmaktan kurtul anasını satayım. 10 spin. Max yazar ya burası. Burası Max yazar. Devam. Çok güzelsin çocuk adam. Çarpanlara bak. Ananı satayım. Oy mor da geldi. Yıldız boş. Yukarıdan bir şeyler var mı? Şeker geldi. Tarayıcık. Oğlum süpersin ya. Daha 9 spin var. 9 9. Devam. Muazzam. Mor geldi, mor ayıcık. Jelibonum geldi. Yıldızım birleşir mi? Yıldız da birleşti. Aa birleşmemiş. Tamam olur. 8. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada yatırım şartsız da çok güzel deneme bonusları var. Çevrimleri çok basit. Özel ayarladım onları. Bilginiz olsun.
Hepsi Cevdetiniz3.com sitesinde. 3.com bak, Cevdetiniz3.com'a girdin ya, karşına çıkan 5 tane yer yatırım şartsız deneme bonusu var. Yatırım yapamayan arkadaşlarım için ayarladım onları. Bilginiz olsun. Çok kolay bir şekilde hesabınıza çekim yapabilirsiniz. 3 spin. Var mı bir uzatmada? Oy 72.000 ödedi, ananı satıyor. Onlar işte kalp falan olsaydı daha iyi ödeme alabilirdi. Ananı satayım. Geldi. Geldi Cevo. Haydi lan. 10 spin daha geldi. Çarpana bak. Ananı satayım. Oy yıldız mısın be? Binlere bak binlere. Akıt gelsin şagır. Hop. Öderoğulları 53.000 Rize'ye selam olsun. 9 spin. Güzel şeker geldi. Yıldız var. Orayıcık morayıcık morayıcık birleşmiyor. Balcan gelir arkası morayıcık. Oy çok güzel. Çok güzel. Max yazar mı burası? Arkadaşlar bu arada yayında oynadığım oyunlara siz karar veriyorsunuz. Bilginiz olsun. Yorum kısmına bu akşamki yayında hangi oynayacağım oyunu yazarsanız değerlendireceğim. Arasından 2-3 oyun seçip yayında oynamaya çalışacağım. Haberiniz olsun. O yüzden yorum kısmına en sevdiğin oyunu yazarsan ben de arasından 2-3 tane ayıklayacağım. Haberin olsun. 5 spin. Güzel. Var mı kırmızı birleşir mi şuralarda? Yok. 33 binde burası da 4 spin. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın ya? Yap bir 12 tane şeker. Yok mu? 3 spin vardır ya. Güzel şeker 20.000 öder. Karayıcık geldi. 14.000 de orası ödedi. Var mı yıldız falan? Yok. 2 spin. Haydi şeker var mı bir uzatma daha oğlum? Çok güzelsin be. 51.000 yıldızlardan. Anasını satayım. Son spin şuraya yapsana. Şuraya bir 12'li şeker yapsana. Şuraya şuraya şuraya. Ah be oğlum. Ah be oğlum ama muazzam bir kazanç olmuş kardeşim. Tebrik ediyorum seni. 388.000 TL para kazanmışsın Kasibom'dan. Haydi diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız hangi oyundan ne kadar kazanmış, hep beraber izleyelim derken Bonanza 1000 Cevo'nun en sevdiği oyunlardan bir tanesidir. Net. Net abi net. Her girdiğimde de en kötü 2-3 tane 1000x'imi kıtlarım. Bu arada farmdan girmiş 16 TL'den. Haydi bakalım bol şans. Normal bir bonus izleyeceğiz. Bakalım ne ödemiş. Arkadaşlar bu izlediğiniz oyunların hepsi benim takipçilerimin Kasibom'dan kazandığı kazançlar. Kasibom güvenilir. Çekimlerde 5 dakikadır, bilginiz olsun.
Siz de böyle Maximler almak istiyorsanız, güzel kazançlar sağlamak istiyorsanız Cevdetiniz 3.com'a girip Kasibom'un güncel linkine ulaşabilirsiniz. Buyur. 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 Seni buyur. Al. Al abi, ne dedim? Ne dedim? Maxin alır demedim mi? Yağlı yağlı. Bravo abi, ayakta alkışlıyorum seni ya. Normal ben 12 tane şekere 1000x atınca Maxin otomatikmen oluyormuş. Bunu öğrendik. Kardeşim tebrik ediyorum seni. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Yani muazzam kazanç olmuş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kasibom'un güncel linki için cevdetiniz3.com sitesine girmeniz yeterli. Ayrıyetten yatırım yapamayan arkadaşlarım için de çok güzel yatırım şartsız deneme bonusları var. Bir kuruş para yatırmadan hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Cevdetiniz3.com'da bir sürü deneme bonusu var. Hepsi de yatırım şartsız. Hepinizi seviyorum. Akşam 11'de görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlar. Hoşçakalın.